Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Aralık ayına dair ilk güncelleme içeriği videomuz. Ama burada gösterdiğim çoğu şey bu kuşatma silahlarıdır, kalkanlardır. Bunlar bu ay gelmiyor. Onu kesin olarak söyleyebilirim. Ama şu an yeni paylaşıldığı için videolarını çekmek istedim. Gördüğünüz gibi 4 tane kuşatma silahımız var. Katapultumuz, balistamız, kuşatma kulemiz ve diğer neydi? Battering ram. Evet, bu da battering ram. Buna koçbaşı da diyebiliriz biz kısaca. İşte gördüğünüz gibi şurada bir yakıt yeri var. Buradan binip sürüyoruz. Ve burası normalde açılıp kapanıyor. Ama bir kere açılıp kapandığımız için bozuldu şu an. Tekrardan gösteremiyorum. Bu şekilde. Mesela bir yakıt alıp hemen bakalım sizlerle birlikte. Bu arada ben de yeni inceliyorum. Ben de çok fazla olmadı yani buna bakalım. Nasıl bir şeydir nedir çok bilmiyorum ben de. Bu şekilde. Burada üste bastığınız zaman oraya doğru bir vuruyor. Şu kayadan dolayı geçememişiz. Şöyle biraz yukarıdan gidelim. Mesela geldik. Vursun bir tane. Ve E basıyorsunuz. Sonra hasarını vuruyor. Yaklaşalım. Şu an evet vurduk. Tabi ses falan hiçbir şey yok şu an. Şimdi bir bakalım ne kadar vurmuş. 50 can götürmüş. Yani çok yüksek bir hasarı yok. Beklediğim kadar değil. Evet bakın bu sefer ses efektini aldık. Bir tane daha vurduralım. Evet. Bir sallantı oluyor. Oradan da bir efekt çıkıyor. Evet, her vuruşta 50 can götürüyor. Buraya hasarı nasılmış? Yaklaştık. Ve alan hasarı mı vuruyor acaba? Vurduk mesela bir tane. Evet. Alan hasarı vuruyor. Üst tarafa vurmuş ama hepsini vurmuş. Yani taş raidlemek için mükemmel. Evet. Sur için biraz gereksiz ama bu tarz olaylar için gerçekten çok güçlü. 16 saniye geçerken biz bir şuna bakalım. Bu nasıl bir şey? Bunda push olayımız varmış. Bunu ittirerek mi sürüyoruz? Galiba herkes böyle geçiyor. Bunu ittire ittire. Ha, buraya geçiyoruz. Pull dediğimiz zaman biz buradan ittiriyoruz bunu. Evet. Burada pull seçeneği konulmuş. Şu tekerleği kullanamıyoruz ama ön tarafta pull seçeneğimiz var. Şu an tek başıma ben zorlanıyorum. Zıplayıp çıkabiliyorum alandan. Evet. 4 kişi şey yapabiliyor, binebiliyor. Bunu bildiğim kadarıyla şu an tırmanırken time'a atıyoruz. O yüzden şey yapmayacağım. Bakın burada bir kapısı var. Açma kapağı. Tabii bug'lu olduğu için sıkıntılı bir durumda. Her katta böyle bir kapısı var. Burada da varmış bir tane. Final katı burası. Buralarda özel bir olayımız var mı? Yok.
Hoş bir olay. Buna gelirsek, bunda şimdi şöyle bir olayımız var. Bunun bir yanına gelelim. Reload diyoruz. Nasıl diyoruz? E'ye basılı tutuyoruz. Tamam. Bunu bu şekilde indiriyoruz. Evet. Ammo kısmına gelerek mesela patlayıcımız, yanıcımız. Evet, bu 3 mermisi var. Düz. Mesela patlayıcıdan koyalım. Bir tane koyduk. Oh, ilginç. Direkt burada patladı. Gönderemedik. Yine pull olayı var. 4 kişi geçerek böyle pullluyoruz. Şunu bir metale basarak deneyelim. Şunu bir metaldeki durumunu. Metaline bastık. Bakalım metalde hasarımız nasıl. Çalıştırdık. E'ye bastık. Vurduk bir tane. Hemen bir hasarına bakalım. Sadece o zaman dur bir daha deneyelim. Hemen yorum yapmayalım. Bir tane daha vur. Bir iki tane vuralım bakalım. Şu an bir hasar vurmadı da niye vurmadı? İndik. Tekrar bakalım. Evet, sadece taşa hasar veriyor. Metale herhangi bir hasarı yok. Yani bug'dan dolayı başka bir şey mi onu bilmiyorum tabi ama şu anlık metale hasar vermiyor. HQ zaten hiç vermiyordur da belki metalle bug falan olmuştur ondan dolayıdır diye düşünerekten şunu bir HQ'ya basmak istiyorum. Bakalım metalle bug mu varmış yoksa sadece taşa mı vuruyormuş? Bir de burada durabiliyoruz tabii, şöyle yan taraflardan siz böyle vururken siz buradan savunmanızı yapabiliyorsunuz. Burası da kapanıyor. Şu an mesela bug'da olduğu için gözükmüyor ama burada kapanıyor yani. Ön tarafa geçip buradan takılabiliyoruz. Kuşatma kulemiz de bu şekilde. Burada balistamız var. Ama balista şu an çok bozuk durumda. O yüzden bunu göstermeyeceğim. Sadece böyle modelini görün. Yine bunun da kendi içinde 3 mermisi var. Düz mermi, alevli mermi, bir de balista spear tarzında bir şey. Yani kick yemek istemediğim için bunu kullanmayacağım. Ne yazık ki. Şunu bir kere daha ateşleyelim mesela. E'ye basılı tutarak reload'umuzu yapıyoruz. Biraz sürüyor. Mesela geldi. Ne koyalım içine? Bu sefer de düz taş koyalım. Fire dediğimiz zaman evet böyle atıyor. Mesela bir tane de yanıcı koyalım. Hepsini göstermiş olalım en azından. Ondan sonra kalkanlarımız var sırada. Daha kalkanları göstereceğim. Ha, bu arada bıraktığınız zaman sıfırlanmıyor. Aynı yerde devam ediyor. Ya bir şey koymamıştım ben, niye ateş ettin tabii. O benim hatam da. İçine oyuncu koyma gibi bir ihtimal var. Buna dair bir Hackweek çalışması yapıldı ama işte tam şeyini bilmiyoruz. Nerede? Yanıcı mermimiz. Koyduğumuz zaman bir efekt var mıymış burada? Evet, böyle gözüküyor.
Fire atalım bakalım. Oo, sesi çok hoş. Evet, bu da attığınız yeri yakıyor. Şimdi bunları envanterimde görüyorsunuz. Catapult, Siege of Battering Ram, Head. Yani buna craftladıktan sonra herhalde onu buluyoruz. Ha, bunun 20 canı kalmış. Şöyle sınırsız da kullanamıyoruz. Bunun kafalığı gitmiş mesela. High quality metalle tamir edebiliyoruz. Ha, onun canı azaldığı için az önce vuramadım. Bakın evet, tekrardan vurma şeyim geldi. Hasar verdi mi? Yok, HQ'ya metale hasar veremiyoruz. Sadece taş. Büyük ihtimal oduna da veriyordur ama odunu denemeyeceğim. Bizim için önemli olan taş ve yukarısıydı. Sadece taşa veriyor. Surları geçmek için mükemmel. Ama ona da bir kontrol edelim. Bakın koyduk. Burada gözüküyor. Evet, şimdi normal attık. Oo. Hepsinin kendi ses güzel hoş efektleri var. Craft masrafı neymiş? Neyde craftlanıyormuş? Neymiş bunlar? Katapult dediğim zaman Workbench 1'de craftlanıyor. Bir sheet metal, bir odun, 100 metal fragment. Yani büyük ihtimalle öylesine yapılmış şu an. Mermileri hepsi mermiler, hepsi de Work 3. Düz olan taşla craftlanıyor ama bunun şeyi vardır herhalde, bir taş değildir. Patlayıcı olan Gunpowder'la propan tank istiyor. Tabi bunlar yine bir değildir. Bunlar öyle yer kapatmak için. Zaten bu ay gelmiyor. Bunlar gelmesine çok var. Yanıcı mermi de bir sonra yakıt demiş. Başka neyimiz vardı? Katapult'a baktık. Siege Tower'a bakalım. Siege Tower, o da burada. Bu da Workbench 1. Şu an bir odun denilmiş ama tabii bunlar değişken. Şu an zaten bunlara bakmak çok doğru değil. Erken bir aşamasındayız. Battering'i merak ettim. Battering galiba iki parçadan oluşuyor. Yok, bir tane. O zaman bu parçaya sonradan gelip bunu ekliyor muyuz? Nasıl yapıyoruz o olayı? Ha, bu farklı bir parça gibi duruyor çünkü. Ya bunu craftlayamıyoruz. Sağdan soldan bulup ekliyoruz. Böyle ekleyebileceğim bir yer var mı benim bunu? Ha, bakın kapısı düzelmiş. Bu şekilde açılıyor. Şu an dediğim gibi oldukça bozuk durumda. Ha, kapanmadı mesela. Yakıt yeri burada. Onu göstermiştik zaten. Evet, bunlar bu şekilde. Konuşmak için, hasarlarını tartışmak için oldukça erken bir zamandayız. Genel yapısını göstermek istedim. Çok erken bir aşamada olduğu için çoğu şey değişecektir bunlarda. Zaten şu an oldukça fazla hataları var. Sürekli crash yedirtiyorlar. Ben de çok fazla detaylı test edemiyorum çoğu şeyini. Yani mesela şuna direkt tırmanamıyorum çünkü oyundan atıyor, flake atıyor. Mesela Müziği kapatalım. Hemen kalkanları gösterelim. Kalkanlardan mantık şu şekilde. Yerini zaten görüyorsunuz. Bakın şöyle geçtiğim zaman arkamda görevi. Bu arkamda işlevli bu arada. Arkamdan biri vurduğu zaman bana koruma görevi yapıyor. Şimdi bunları giydiniz mesela diyelim. Mesela en basitini giyelim. Bakın şu an gördüğünüz gibi sırtımda takılı. Bunu kullanabileceğiniz bir silah aldığınız zaman elinize otomatik olarak kalkan elinize geliyor. Sağ tıkla kalkan olarak kullanabiliyorsunuz. Shift'le rushlayabiliyorsunuz. Hani bununla birlikte koşturabiliyorsunuz. Bu tabi size koruma sağlıyor. Sağ alt tarafta bir kalkan canını da görüyoruz gördüğünüz gibi. Diğer kalkanları deneyelim. Bu da büyük bir kalkan oldukça. Bir de en büyük kalkanımız var. En gelişmiş seviyesi. Ha, burada zaten sıralama şu şekilde. Ha, böyle direkt üstüne attığımız zaman direkt alıyormuş zaten, öyle çok da uğraşmaya gerek yok. Bakın en güçlü kalkanımız bu. Arada görüş şeyleri de var. Sizde neredeyse tam anlamıyla koruyor. Mesela bir de bu kameradan bakalım nasıl gözüküyoruz diye. Evet tamam, buldum, bunu arıyordum işte. Bakın uzaktan bu şekilde gözüküyoruz. Kalkanımız da bu şekilde. Mesela eğildiğimiz zaman neredeyse tam manasıyla kapatıyorsunuz kendinizi. Burada ne vardı? Nereye vuruyorsun ya? Neyse de bu kameradan çıkabiliriz. Burada bunun 2-3 varyasyonu daha var gördüğünüz gibi. Canları çabuk gidiyormuş. Mesela az önce orada kendine vurdu. Ha bakın böyle bir statı varmış. Hasar koruması diye. Bakın en düşük seviye odun zırh. %30'la başlıyor. %50'ye gidiyor. %95. Bu da %95. Bunların kendince bir farkları, bir artısı eksi olacaktır bu ikisinin. İkisi de %95 ise. Craft masraflarına bakalım birlikte hemen. Shield. Hemen mesela ilkinden başlayalım. İlki. Hepsinin craft masrafı aynıymış şu an, evet. O yüzden bunun içine konuşmaya gerek yok. Hepsinin craft masrafı aynıymış. Video çok fazla uzamasın. Hemen burada bahsetmem gereken 2-3 güncelleme içeriği var. Shelter yerleştirmek artık 1,5 saniye sürüyor. Elinizde mesela bir shelter varsa bir shelter'ı attınız diyelim. İkinci bir shelter daha atabiliyorsunuz ama ilk attığınız shelter kırılıyor. Yeraltı trenlerine 18 slota sahip küçük bir kutu eklendi. Orada loot saklamak için, loot bölmek için mantıklı bir tercih. Kilitlenmeli roket atar mermisini helikopter kutusundan, APC kutularına, yani üst seviye lootlardan bulabiliyorsunuz. Buzdolabı slotu 30'dan 48'e çıktı. Propan tankının stacklenme oranı 5'ten 20'ye çıktı. Dörtlü mini crossbow için çalışmalarımız devam ediyor.
Sudaki oksijen olayıyla ilgili mesela suda yüzüyorsunuz diyelim en üstte. Yani dalış yapmadan normal su tüpünüz olmadan, su tankınız olmadan yüzüyorsunuz. Bazen boğuluyordunuz. Bu artık olmayacak. Peki neden derseniz boğulmanın gerçekleşebilmesi için %85 değil de %95 oranında suyun içinde olmanız gerekiyor. Bu %85 olduğu için biz bazen boğulabiliyorduk dalgalı sularda. Bunu fixlemiş oldular böylece. Jungle Building anıtı mıdır, biyomudur, hangisidir tam bilmiyorum. Bunun net bir şey yok henüz. Bunun için bir Jungle Building skin tarzında bir çalışma var ama bu yeni bir inşaat skin'i mi yoksa Jungle Building kısmındaki yapılar için bir skin mi henüz tam belirli değil. Şu an için anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.